Ya arkadaş, benim bir lafım var. Herkes bizi hıyar zannediyor. Tuzluğu kapan geliyor. Tuzlayıp tuzlayıp yiyecek. Şimdi Şükriye de böyle. Şükriye kim? Geçen yıl ünlü estetik cerrahının oğlunun ölümüne sebep olduğu Oğuz Açı'nın eşi. Ne yapmış biliyor musunuz? Kalkmış. Çok akıllı ya kendisi, dünkü çocuk. Efendim sonda alacağım parayı şimdi aldım. Şikayetini geri çekiyor. Bir de bütün toplumu bizi yemeye çalışıyor. Aptal yerine koyuyor. Ben zaten sonda o parayı alacaktım. Burada konu senin bu kazadan dolayı tazminat alman değil. Onu sonuna kadar hak ediyorsun. Ama burada sen tazminat almadın. Sen masaya oturdun. Bir canın bedelinin karşılığında bir paraya anlaştın ve şikayetini geri çektin. Ve o suçlular mahkemede bundan dolayı indirim alacaklar belki de. Sen neden bahsediyorsun? Anne babanın yüreği bir kez daha ilk günkü gibi yanmıştır. Biz ülkece bakanından cumhurbaşkanına, halkına kadar senin yanında olduk. Çıktın zırıl zırıl ağladın. Bugün şikayetini geri aldığın insanları yerin dibine soktun. Şimdi kalkmış sonda alacağım parayı başta aldım. Ha, peşinci misin sen? Peşin çalışıyorsun. Ah ah. Paranın gücü diyorlar ya, ama Cenab-ı Allah'ın da bir gücü var. Gerçekten bu çok büyük bir adaletsizlik. Ha, Allah'ın değirmeni ağır öğütür ama iyi öğütür. O paradan hayır mı göreceklerini zannediyorlar? Hiç sanmıyorum. Allah çocuğuna hayırlı uzun ömür versin ama çocuğunu kendi duyguların gibi lütfen yetiştirme.